Ne kadar çılgın bir yarışçıyım.
Polis arıyor bizi amına koyayım.
Ne polisi lan? Aa biz şeyde yarış yapıyoruz. Askeri üstü, o en sevdiğim şeyler. Lan sağa dönüyormuşuz.
Oğlum neden böyle şeyler var? Biz niye yolu takip ettik ki böyle?
Ne? Ne bileyim. Göt kafalı beni takla attırdı ya. Neyse ben ya değişik yoldan gideceğim. Sizin gittiğiniz yoldan değil. Bok gibi hepsi yere düştü. Bekle direkt patlatayım. Eline verdim onu. <laughs> Oğlum polis var lan her yerde.
Evet.
Oo güzel yarış. Sikerim, hepsi beni kovalıyor. Diğerine gidin, diğerine. Dur silah vardı değil mi lan? Göt kafalı ya.
Al sana silah.
Göt kafalı. Niye tekerin patlamadı senin?
Al sana silah.
Bana sıkmayın. Beni aramıyorlar şu an.
Abi çok çok korkunç bir yarış değil mi?
Şu an beni aramıyorlar. <laughs> Her yerde polis var. Ben üçüncüm, tek dur bu.
Kaç tur lan bu? İyi bari. Korkuyorum amına koyayım.
Oğlum.
Her yerden polisler geliyor.
Polisler milletin önüne kırıyor lan.
Evet.
Hayır beni aramıyorlar. Benim niye önüme kırıyorlar? Aaaa! Bok gibi yere düştüm. Araba düzel. Polis arıyor mu seni?
Evet. Her zamanki gibi. Ben bütün polisleri şu anda ben karşılıyorum resmen.
Oğlum. Oğlum bütün hepsi önüme kırıyor.
Sen ileriye gel de gör.
Benim...
Bütün polisler bana musallat. Oha.
Uçuyorum.
Oha.
Uçuyorum.
Ha bayağı öndeyim o zaman, daha yeni uçuyorsan. Ama yetişebilirsin her an.
Ellerine verdim.
Her yer polis kaynıyor.
Oğlum burada hayvan gibi bir şeyler oluyor. Gelin çılgın polisler.
Her an yetişebilirsin.
Her zaman istediğim bir yarıştı bu.
<laughs>
Arkaya doğru füze atıyorum polislere.
Banka soygunundan kaçmak gibi lan.
Daha kötü oğlum.
Harbi daha kötü.
Bunda bu kadar polis gelmiyor. Her yerde 3-5 yıldız var. Beni kaç yıldız arıyorlar? 2 yıldız arıyorlar. Her şey geliyor mübarek. Yakında tank da gelecek. Beni rahat bırakın. Baturay'ı kovaladın. Sen hiç öldün mü?
Bir kere.
Seni niye full yıldız arıyorlar?
Bilmem.
İkinci uçuşum. Göt kafanın biri çarptı bana. Yayan adamın biri bana çarptı uçarken. Düzelsene! Sokacağım ya, sokacağım ya. Nehre düştüm şimdi. Nehirden çıkmaya çalışacağım. Baturay bekle ya.
Ya siviller bile önüme kırıyor ya.
Hiç kaza yapmıyor mu lan?
<laughs> Polise destek mi çıkıyorlar? Ne yapıyorlar? Yok, hiçbirine çarpmıyorum Allah'a şükür.
Çarpsana lan. Çok geride kaldım. Sen neredesin?
Benzinlikten geçiyorum şu anda. Geçince anlarsın.
Polislere füze atıyorum ben.
Mükemmel oldu ya.
Kaçıncı turdasın?
Bilmiyorum. Bak.
Z'ye bas bak bir. Kendimi teselli etmek istiyorum.
Hayır.
Hadi.
Abi her yer patlıyor ya.
Benim geldiğim yerden siz falan geliyorsunuz lan.
Ben daha dönmedim. Ben uzun yola çıktım şimdi.
Yetişiyorsunuz ama.
Birine vurdum galiba roketle. Oy, adamın birine geçirdim.
Ben de çok güzel geçtim.
Ağlattım onu. Yanlışlıkla yaptım bir de. Woo! Arkamdan biri gitti. Sen miydin o? Sen aracın ne renk?
Gri.
O sen değildin o zaman. Oğlum bütün hepsi önüme kırıyor ya.
Kanka şimdi karşılaşacağız.
Neredesin sen?
Siviller bile önüme kırıyor artık. Yemin ediyorum bu ilk defa kaza yaptım.
Siviller götlük yapıyor. Aa, tekerlerim patlamıyor iyi ki. Aha.
Aha geçti.
Kaan'ı patlattım. İkinci oldum.
Sen yanımdan geçtin.
İkinci oldum. Bekle geliyorum. Bekle geliyorum. Kaç checkpoint'in kaldı?
Bilmiyorum.
Bak lan.
Lan daha 10, 13 checkpoint var.
Bekle lan.
İyi ki bir tur amına koyayım.
Bekle lan hemen. Geliyorum. Ben de geleceğim. Beni de bekle. Kaan'ın yeni gene eline verdim. <laughs> Eline stickiyle geliyordu. Bir koydum füzeyi, mal oldu. Stickisi kendinde patladı. Ah. Ya oğlum bu şeyler sana kırmıyor mu? Deli olacağım ya.
Kırıyorlar.
Çılgınlarcasına araba sürüyorum. Bak barikat kurmuşlar. Öldürecekler beni yakında. Herkese füze atıyorum. Sivil bak önüme kıracak bak. Göt.
Kanka helikopter bana tarıyor ya. Sizin peşinizde helikopter yok mu?
Zentornom Batmobile gibi.
Ha? Allah aşkına ya. Heyecan yaptım amına koyayım.
Woo, uçuyorum. Gene uçuyorum. Abi havada sıkıyorlar.
Oha oha oha. Roadblock var abi. Bildiğin yol kapalı.
<laughs> İnşallah çarparsın.
Roketi koydun tabi. Kapanan yol falan kalmadı.
Oğlum bir ya yavaşla ya.
Birinin ağzına sıçtım yine.
Kaç şeyin kaldı checkpoint'in?
Siktir, rampada önüme polis kırdı.
Kaç checkpoint'in kaldı?
Bilmiyorum, bakamam.
Oy yanımdan geçiyorlar ya. Çok action'lı bir şey bu. Geçebilir miyim? Oğlum burada sayısız polis var lan.
Evet, demek ki yakındasın. Orayı ben patlattım.
Oğlum bir sayısız polis var.
Ben patlatmış halim olabilir orası yani, sana öyle söyleyeyim.
Bilmiyorum, böyle dönüşlü bir yerde. Seni görüyorum haritada.
Nasıl görüyorsun ya? Tamam.
Bekle oğlum, geliyorum. Uçtum köprüden.
Finish'i gördüm.
Hayır. Kaçıracağım.
Askerler geldi, askerler.
Sikerim. Sikerim. Kaçırdım. Kaçırdım. Tam peşimde polis yok şu an. Gene takıldılar. Lan ne yaptım da takılıyorsunuz? Araba sürüyorum. Araba süren adama polis takılıyor ya. Hadi. <laughs> Götünü sikeyim böyle haritanın. Böyle haritanın götünü sikeyim ben.
Evet, finish'e doğru sürüyorum şu anda son hız. Aa, önüme asker arabaları kırıyor. Bitirdim.
Bekle geliyorum.
Oh.
Geliyorum dur. Keşke ölseydim.
Süper yarışmış lan.
Tekerine sıkıyorum götün.
Mükemmel yarıştı bence.
Öl lan.
Ter bastı yine deli gibi.
Direğe çarptı.
Rampada gidiyor mi?
Evet.
Ben de. <laughs>
Takla attım, dur adamı öldüreceğim şimdi.
Evet.
Aha bu da ağaçların arasına düşmüş amına kodum. <laughs> Nasıl gireceğim içeri?
Bas oğlum, orada içeridesin zaten, mal nerelere gitti.
Nereden geçeceğim?
Soldan gideceksin.
Ya abi adam gitti ya.
Zaten içerideydin, salaksın ya.
Ya abi ayıptır ya.
Ne yapıyorsun oğlum, nerelere gidiyorsun ya?
İnşallah ölür. Bitirdi mi?
Dümdüz yol amına koyayım ilerisi.
Bitirdi mi? Bitirdi mi?
Bitirdi.
Sikerim ya. Ya ben geçmiştim ya. Lanet. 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 Geri geri bitireceğim. Oo AWP'ler var. O uçaklar tam bu. Uçakla ezmeye çalışıyoruz galiba.
Evet ya.
O çok güzel lan bu.
Abi 4 vs ben 4 kişiyi nasıl ezeceğim?
Aa dur, aşağıdan vurmasınlar direkt. <laughs> 4 tane sniper'ın gazabıyla karşı karşıyasın sonra.
Ya ne olur yapmayın ya. Abi bak şimdiden vurulmaya başladım ya.
Hadi Baturay. Hadi Baturay. Allah! Oh!
Oo!
Bokum çıktı.
Allah'ım ya Rabbim, kaç kişiyi vurdum?
Abi bokum çıktı.
3 kişiyi aldım ya.
Götüm havada yere düştüm.
Abi mükemmel değil miyim? <laughs>
Abi canım acıdı.
Enes müthiş değil miyim?
Susar mısın lan? Üçümüz de yan yana duruyorduk zaten.
Al bunu da aldım. Oy Allah'ım ya Rabbim.
Oy!
Allah'ım ya Rabbim.
Adam bok gibi yere düştü yemin ediyorum.
4 vs 1 ya. Bizimki yerde
Lan sus, zaten göt kadar alan uçak bir kere geçince herkes ölüyor.
etrafında tur atıyor bizimki de.
Uçakla etrafta gezeceğiz sanıyor oğlum bunlar. İlk defa iniyorlar, kızma. GTA'da böyle haritalar yok ya. Hadi beyler, bu işi bitirelim. Let's do this.
Benim o sahne video başına koyulur kanka.
Let me do this shit.
Duydun mu?
Sus lan.
Video başılık sahne.
Ben yapacağım şimdi aynısını. Şimdi götünüzü sikeceğim sizin. Hadi be.
Ne oldu? Ne oldu? Hani basitti?
Bekle lan.
Hani basitti?
Bekle lan. Uzun süredir yapmıyorum, bekle.
Ben o kadar profesyonelim ki insanlara basit gösteriyorum olayı, anladın mı?
Susar mısın? İyi izle bak.
Al sana iyi izle. Al sana iyi izle. Al. Aa!
Ya abi nasıl vurar lan?
Abi mükemmelim ya.
Göte falan vurdu beyler.
Ya git ya. Şu dördünü de üçünü de vuracağım amına koyayım.
Kay. Benim takım arkadaşım yeni kalkıyor amına koyayım. Yakınından bile geçmiyorlar ki oranın.
Kanka ben de bir kişiyim. Birebir attık işte bu el.
Oo!
Oy.
Bak Bartu'nun, tamam.
Oo!
Bartu'nun hakkını alma. Ölmedi ama Bartu'nun hakkını alma bak.
Şimdi seni de alsa ne güzel olur. Hadi Bartu.
Aa! Mükemmeldi. <laughs> Oğlum çok iyi ya.
Susar mısın?
Çok, çok üstten uçtum lan.
Love yemin ediyorum ya.
Hesaplayamadım bu sefer. Bekle alacağım.
Gel lan.
Şimdi alacağım, bekle.
Vurdum lan.
Allah vurdu valla.
Amına koydum senin. Senin amına koydum. Ölmedin mi lan?
Hayır.
Ben öldü sandım.
Kanka sizinkiler aşağı mı atlıyor?
Evet. Ayıp ama ya.
Ben ne yapacağım şimdi biliyor musun?
Beni vuracaksın.
Hayır, ben aşağı ineceğim.
Biri paraşütle aşağı atlıyor amına.
Kanka beni vurur musun aşağı insem?
Hayır. Vururum.
Uçak değişsem. Doğru söylüyorsun. Vurursun.
Vururum. <laughs> Niye vurmayayım?
Biliyorum. Kanka uçak değişmem lazım ya.
Yapacak bir şey yok.
Tamam bir daha geliyorum.
Hadi.
Geliyorum.
Hadi.
Neredesin oğlum? Bir tek sen mi kaldın?
<laughs> Evet.
Oha.
<laughs> Çok profesyonel değil miyim?
Kanka görmedim ki ya. Dur bir daha deneyeceğim.
Neredesin lan?
Oğlum sen nasıl bir tek kaldın? Bizim aşağı mı düştüler mallar?
Hepsi aşağı atladı kanka. Oy!
<laughs>
Ya abi vurdum ben. Sen niye ölmüyorsun abi? Heavy Sniper'la ben seni vurdum, ölmedin ya.
Oh yeah. Oh yeah.
Sen beni vurunca ben öldüm ama amına kodumun haritası ya.
Oh yeah. Oh yeah.
Zırh mı taktın? Ne yaptın lan?
Profesyonel oyunculuk.
Zırh taktın değil mi lan?
Pam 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 pam.
Profesyonel diyorsun. Üçü aşağı atladı amına koyayım.
Pam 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 pam.
<laughs>
Kanka atlamasalar da ben alıyorum zaten, sıkıntı değil.
Ya bırak. Ben seni vurdum, sen ölmedin bir kere.
Pam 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 pam.
Ne? Uçak içindeki adamı sniper'la vuruyor amına koyayım, ölmüyor. Uçma zamanı bebeğim. Uçamıyorum, çok zor kalkıyor bu ya.
Tamam hadi tamam kanka başladık evet.
Dın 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 monster yazıyor lan benim şeyimin uçağımın adı.
Karşı takım kaç kişi?
3.
Kanka kanadım şeye çarpıyor.
Bir şey olmaz. Nerede adamlar? O yukarıdalar.
Oğlum bu çok zor lan.
Kanat niye kapanmıyor şey uçak?
Bu öyle uçak değil işte.
Sniper'larım var bunların.
Bilmiyorum. Aynen. Shotgunları, sniper'ları falan.
Dur kanka, beyinlerine vereceğim.
Kanka nasıl bir şey bu?
Ezdim kanka. Amına koydum onu.
Harbiden mi?
<laughs>
Kaç kişi? Ağzına sıçayım. Oy son anda. Kaç kişi kaldı?
İki kişi, bir kişi kaldı herhalde.
Bir dakika nasıl ya? Hayır.
İki kişi kaldı.
İki kişi. Aa bir dakika aşağı atladı. Kandemir'i de öldürdün. Aa! Kanka tekerler yüzünden alamadım. Tekerler hani şey oluyor ya.
Aldım. Hadi be. Hadi be.
Kanka tekerler yere çarptı ya.
Ha.
Yetmedi kanadın boyu. Kanadın altında kaldı adam.
Tekerle çarp.
Öyle yapayım dur aynen.
Dur beynini sikeceğim onun, dur.
Ben alırım kanka rahat ol.
Hadi be, teker ucuyla değiyordu ya.
Ben aldım tamam. Ölmedi lan. Öldü tamam öldü.
<laughs> Nasıl öldü?
Öldü öldü.
Düşüyor mu?
Aşağı düştü. Hı hı.
Havada vuracağım ona, dur.
Ben şey tarlalara ineceğim kanka, tarlaları biçeceğim.
Suya düştü kanka adam, ölmedi. Ha, ölmüş.
Öldü öldü. <laughs> Yalnız öyle bir şey olsa.
<laughs>
<laughs>
Suya kafa atarım ben. Hadi be, yanından geçti be.
Sıyırdı. Aynen. Kanka şu
Aha vurdum, amına koydum onu. Diğerleri nerede?
bilmem bir tanesi hızlı uçuyor ya.
Ha. Bu uçakla havaya kafa mı atılır? Havaya kafa mı atılır? Vuracağım dur. Roketle vuracağım ona. Geliyor bak, dur.
Şimdi gel aynen.
Dur.
Hadi hadi vur vur vur.
Dur. Hadi be, çok geç attım. Götüm bir daha gel. Vallahi çok yavaş.
Ya Allah aşkına tur atma be çocuk.
Soktum. Niye etrafta dolanıyorsun? Mermimizin bittiğini sanıyor galiba. Aha geliyor.
Allah
Of, amımıza koydu ama öldü.
Tamam.
Of, çok kötüydü lan.
<laughs> Korktun lan.
Ay, adamın eli falan kaydı böyle, korkunçtu.
<laughs>
Benim adamın eli kolu bacağı kaydı. Oo, kazandık, parmak. Her yere parmak. Şimdi ben uçacağım. Benim yerime ses yapma sokak. Ben de konuşabiliriz. Aslında ben huyuma bakarsan çok iyi ve duygusal bir erkeğim. Seni asla bırak.